on dokuz Mayıs ilçesi Minibüs ve Otobüsçüleri Motorlu Taşıyıcılar Kooperatifi Başkanı Muharrem Akyüz, durak meselesi yüzünden Büyükşehir Belediyesi zabıtasıyla çok sayıda sürücünün karakolluk olduğunu belirterek araçlara ceza yazılmasının yanı sıra trafikten men uygulandığını öne sürdü. on dokuz Mayıs ilçesi Minibüs ve Otobüsçüleri Motorlu Taşıyıcılar Kooperatifi Başkanı Muammer Akyüz, yol üstünde yolcu bırakamadıklarını, yolcuları transfer merkezinde bırakmak durumunda kaldıklarını belirterek şunları söyledi. on dokuz Mayıs ilçesinde okuyan üniversite öğrencilerinin şehir merkezine götürüyoruz. Bu öğrencilerin yurtları Atakum ilçesinde. Ancak biz onları yol üzerinde bırakamadığımız için ya transfer merkezinden tekrar bir dolmuşa binerek Atakum Atakent bölgesinde bulunan yurtlarına gidiyorlar ya da belirlenen yolcu indirme noktalarını inerek tekrar ikinci bir araç ile gidecekleri yere gidiyorlar. Yolcularımız bizlerle yol üstünde bırakmanın yasak olması nedeniyle tartışıyor. İlçe Toplu Ulaşım Transfer Merkezi açıldı ancak bizler şehir içinde yol üzerinde yolcu bırakamıyoruz. Bıraktığımız an bizleri takip eden zabıta araçları anında ceza uyguluyor. Bazı arkadaşlarımızın bu yüzden ehliyetine el konuldu. Yol üstünde yolcu bırakamayacaksak ne anladık biz bu işten? Samsun'un on dokuz Mayıs ilçesinden şehir merkezine gelen bir ilçe minibüsünün şoförü de yol üstünde yolcu bıraktığı gerekçesiyle trafik zabıta ekipleri tarafından durdurulması anları cep telefonlarına yansıdı. Cep telefonu kamerasıyla videoya çeken minibüs şoförü duruma tepki gösterdi. Şoför ile ilgili işlem yapılırken ehliyetine el konulduğu aracının ise yedi Emin Otoparkı'na çekildiği öğrenildi.
Evet, arabamız Yedi Emin Otoparkı'nda bağlandı. Yolculan yaşanan sıkıntı.